Merhaba sevgili arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte beşinci sınıf matematik doğal sayılarla toplama ve çıkarma soruları çözeceğiz. Kitap olarak Sonuç Yayınlarından yararlanıyoruz. Ben hazırım, siz de hazırsanız haydi video başlasın. Şimdi güzel güzel önümde sorular var. İlk sorularımda başlıyorum. Doğal sayılarla toplama, iki tane toplama sorum, iki tane çıkarma sorum var. İlk sorumda demiş ki sekiz bin üç yüz kırk iki ile bin beş yüz yetmiş altıyı topla demiş bana. Şimdi burayı toplarken e, önce iki ile altıyı toplarsam burada bir eldelik hesap yok. O yüzden burayı direkt topladığımızda sekiz yazarız. Lakin burada dört ile yediyi toplayacaksan burada eldelik hesap var. Yani ne demek istiyorum? dört, yedi daha on bir eder. on birin birini yazarız oraya birler basamağını. Onlar basamağını yan tarafına ekleriz. Bu durumda yan tarafı hesaplayacak olursak bir, üç daha dört, beş daha dokuz olmuş olur. E, iki basamaklı bir sayıya ulaşmadık. Yani eldelik hesabımız yok. O zaman devam edersek sekiz, bir daha dokuz olur ve birinci sayımızı bulduk. Gelelim ikinci toplamamıza. elli altı bin yedi yüz on iki ile on bin dokuz yüz otuz beşi benim için topla demiş. Şimdi bakalım, yine iki ile beşi topluyorum. Eldeli değil yedi. bir ile üçü topluyorum dört. dokuz ile yediyi topladığımda eldeli oluyor. O zaman burası on altının altısı elde var bir diyerek yukarı yazıyorum. ee, bir ile altıyı topladım yedi. beş ile biri topladım altı. altmış yedi bin altı yüz kırk yedi ile burayı da bulduk. Şimdi geldik üçüncüye. Üçüncüde bir çıkarma işlemimiz var. dokuz bin sekiz yüz on yediden iki bin yüz otuz dokuzu çıkarmamızı istemiş. Ee, hemen en başta bunu kırmızı kaleme geçiyorum. Hemen en başta bize e, eldeli bir çıkarma vermiş. yediden dokuz çünkü çıkmaz. Burada çok hata yapılıyor. Şuna dikkat edin. Yani burada altta dokuz var. Üstte yedi var. Bunu böyle tersten çıkarıp da diğerlerini, yani işine geleni çıkarıyor öğrenci mesela. Aman buna dikkat edin. Daima üstteki eksilen, ortadaki çıkan en sonuç farktır. Ee, biz burada ne yapacağız? Eksilenden çıkanı çıkaracağız daima. Yani üsttekinden alttakini çıkaracağız. yediden dokuz çıkartamıyoruz. Evet, çıkartamayabiliriz. Ama yan tarafından destek alıp e, bu destekle birlikte yedi sayısını on yediye yükseltebiliriz. Yani yan taraftan ilkokul tabiriyle komşudan bir onluk alıyoruz. Bu durumda on yediden dokuz çıkarsa bir kenarda hesapladık. Mesela sekiz oldu. Sonrasında devam edecek olursak yine sıfırdan üç çıkmaz. Biz burada ne yapacağız? Yine yan taraftan alıyoruz. Buradaki sıfır oldu size on. ondan üç çıkarsa yedi kalır. yediden bir çıktı, burada altı kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. yedi bin altı yüz yetmiş sekiz ile C şıkkının cevabında, yani üçü C olarak bulduk. Ve geldik sonuncumuza. Kalemin rengini değiştirdim. yetmiş iki bin dört yüz seksen ikiden yirmi bin dört yüz elli dokuzu çıkarmamı istemiş bana. Hemen çıkartalım. Şimdi ikiden dokuz çıkmayacak. Yandan aldık yedi, burası oldu on iki. on ikiden dokuz çıktı üç.
yediden beş çıkabiliyor iki. dörtten dört çıkıyor sıfır. ikiden sıfır çıkıyor iki. yediden iki çıkıyor beş. Bu daha kolay oldu. elli iki bin sıfır yirmi üç hata yok demek ki dört tane şıkkımızın cevabını da bulduk. Hadi geçelim ikinci soruya. Şimdi diğer e, örneğimize baktığımızda demiş ki aşağıda işlemlerde verilmeyen sayıları bulunuz demiş. E, bize burada direkt sonucu vermiş. E, diğer sayıları eksilen ya da çıkanları ya da işte toplama işlemi varsa diğer toplanan sayıyı falan sormuş. Şimdi birinciye baktığımda bakın ortadaki sayıyı soruyor. Burada bu işlemi çözebilmek için e, çıkarma işleminde daima şu vardır. Ortadaki yani çıkan ile farkın toplamı daima tepedeki sayımızı verir, eksileni verir. O zaman ters mantık yapacak olursak o sayıyı bulmak için on iki bin yedi yüz otuzdan e, neymiş? dört bin altı yüz seksen beşi benim çıkarmam gerekiyor. Bu çıkarma işlemi tamamlandığında bana, benden daha doğrusu sorulan sayıyı bulmuş olacağım. Yine eldelerimiz var. Burası düştü ikiye, burası çıktı ona. ondan beş çıktı beş. Şimdi buraya geldim, ikiden bu çıkmaz. Burası düştü altıya, burası çıktı on ikiye. on ikiden sekiz çıktı dört. altıdan altı çıktı sıfır. Burası olmaz. Burası sıfıra düştü. Bura on iki. on ikiden dört çıktı sekiz. Yani sekiz bin kırk beş oldu. Bakın bulmuş olduk birinciyi. Hemen ikinciye bakalım. Yine aynı şekilde ortadaki sayımızı sorduğu için ne yapacağız? kırk beş bin üç yüz on sekizden kırk bir bin yedi yüz altmış altıyı dikkatli bir şekilde çıkardığımızda sonuca ulaşmış olacağız. Şimdi sekizden altı çıkabiliyor. iki. birden altı çıkmaz. Buradan aldık. Bu ikiye düştü. Bu da oldu on bir. Şimdi on birden altı çıkarsa beş kalır. ikiden yedi çıkmaz. Buradan aldık dört. Bu çıktı on ikiye. on ikiden yedi çıkarsa yine beş. dörtten bir çıktı üç. dörtten dört çıktı sıfır. Yani üç bin beş yüz elli iki ile bakın diğer bir seçeneğimizi de keşfetmiş olduk. Şimdi üçüncüye baktığımızda burada ne dedik biraz önce? Şununla şunun toplamı tepedekini veriyor dedik. O zaman burada da ters işlem toplama yapacağız. Yani altmış iki bin dört yüz otuz dört olan sonuçtan yirmi altı bin dört yüz doksan olanı toplarsam ilk baştaki eksilen sayıyı keşfetmiş olacağım. Şimdi dört ile sıfırı topladım dört. üç ile dokuzu topladım. on ikinin ikisi elde var bir. Tepeye yazdım. bir, dört daha beş, dört daha dokuz, altı, iki daha sekiz, altı, iki daha sekiz. O zaman seksen sekiz bin dokuz yüz yirmi dört ile bu sayıyı da bulmuş olduk. Geldik sonuncuya, burada bir toplama işlemi vermiş. İşte burada da ters işlemden yola çıkacağız. Ne demiştik? Şununla şunun toplamı şu oluyor. O zaman burada da toplama işlemi olduğu için bu şekilde. O zaman burada da yetmiş bin otuz beş sayısından otuz altı bin yüz elli sekiz sayısını çıkartarak sonucu bulacağız. Şimdi beşten sekiz çıkmıyor. Ne yapıyoruz? Yan taraftan hemen alıyoruz. Burası iki oldu. Burası on beş oldu. on beşten sekiz çıktı yedi. Devam ediyorum. ikiden beş çıkmaz.
Vay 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 vay. Bakın burada sıfır sıfır sıfırlar var. Hemen kalemin rengini değiştirelim. Burada üzerinden gidelim. Şimdi yandan alacağım ama onda da yok. O da yandan alacak, onda da yok. O zaman en baştakinden mecbur bozdur bozdur kullan yapacağız. Bu şimdi yan tarafa geçtiğinde on olacak. Ama bu, bu bir yanına daha vermesi gerekiyor. O zaman bu tekrar tekrar dokuza düşecek. Bu on olacak. Şimdi bu on oldu da bu da bir yanına daha vermesi gerekiyor. O zaman aslında bu da dokuz olacak. Bu da on iki olacak. Şurası on iki olacak yani. O zaman şimdi çıkarmayı gerçekleştirecek olursak on ikiden beş çıktı. Efendim burası da yedi oldu tesadüf. dokuzdan bir çıktı sekiz. dokuzdan altı çıktı üç. altıdan üç çıktı üç. Yani otuz üç bin sekiz yüz yetmiş yedi ile A şıkkına ulaşmış olduk görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bize bu soruda e, ifadeler e, harfli olarak verilmiş. Şimdi burada tek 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 bakmamız lazım. Ne vermiş mesela bakın. Burada altmış üç A yedi ile dört B sıfır sekizi topladım. on bin beş yüz elli beş buldum demiş. Mantıken şimdi yedi sekiz daha on beşin beşi elde var. Bir tepeye gelecek. Şimdi dikkat ederseniz burada bir var. Burada sıfır var. Toplamları bir eder ama burası beş olduğuna göre demek ki A sayımız mantıken orada dört olacak ki dört bir daha beş olsun. Yan tarafa elde verdik mi? Vermedik. A'yı dört bulduk. Devamında yan tarafa elde vermediysek şimdi üç ile B'yi topladığımda da beş sonucuna ulaşmam lazım. O zaman burada da elde vermediğime göre, çünkü yan tarafta altı ile dördü topladığımda on oluyor. Yan tarafa da elde vermemişim. O zaman B de burada iki olacak ki üç ile topladığımda beş olsun. O zaman A üç, şey A dört, B'yi de iki bulmuş olduk. Şimdi geçelim ikinciye. altı C yedi D beş ile sekiz dört bir E altı alta basamaklarımızı yazdık. Burası da dört altı bir F altı olmuş. Şimdi dikkatli bir şekilde burayı da hesaplayalım. Şimdi beş ile E'yi toplamışım. beş ile E'yi toplamışım. dört bulmuşum. Şimdi benim bu şekilde e, yapmam imkansız. Sayı küçülmüş. Aslında sayı küçülmemiş. Sayı burada büyümüş. Nasıl büyümüş? on dört olmuş aslında sayı burada. O yüzden E sayımız burada mantıken dokuz oldu. Şöyle yakışıklı bir dokuz çizelim. Şimdi devamına gelecek olursak ne olacak? beş, dokuz daha on dört. on dördün dördünü yazdık. Elde var bir. Tepeye o birimizi koyduk. Şimdi burada bir var. Burada bir var. Etti sana iki. Toplama bakıyorum altı. Demek ki D burada kaç olacak? dört olmak zorunda. D'yi de dört bulduk. Yana elde vermediğimi varsayıyorum ki neden böyle bir varsayıma giriyorum? yedi, dört daha on bir olur. on birin biri buraya gelmiş. Hani elde var bir, bir elde daha versek on iki olurdu yani.
Tamam. Burayı da halletmiş olduk. Burada zaten sıkıntı yok. Elde var bir deyip yana bir vermiş. Şimdi burada burası nasıl? Bakın burası tehlikeli. Şimdi burası bir. Şimdi ben burada C'ye bir sayı versem. Mesela bir versem. En basitinden C'ye. Ben orada C'ye bir versem bir tane elde var. Bir de C'ye verdim bir. Etti sana iki. E sekize ekledim. Etti sana on. O zaman onun sıfırı elde var bir demem lazım. Ama burası altı olarak kalmış. Eldesiz geçmiş. Hmm, demek ki bu soru çok güzel. Demek ki burada biz şu çizgilerimi sileyim. Şu eldenin biri, tamam mı? Bu eldenin biri. O zaman C burada sıfır olmak durumundaki bir, sıfır ve bir, sıfır ve sekiz sayısı toplamda burası maksimum değer olan dokuz olsun. sekizi bize vermiş. biri eldeden bulduk. Zaten ikisini toplayınca dokuz oluyor. O zaman C otomatik olarak burada sıfır olması lazım. Şimdi bulduğumuz değerleri şöyle bir yazalım. C'miz ne dedik? sıfır. D'miz ne dedik? dört. E'miz dokuz. Burada F de dokuz çıktı. Şurayı bir hızlıca şurada ufak noktalamalar yapmışım. Bunları hemen siliyorum. Şimdi geldik neye? Şimdi geldik C'ye. C'de ne demiş? sekiz G beş H dört ile dokuz I mıymış o? I dört J'yi bize çıkar demiş. altı, iki, iki, üç, yedi sayısını vermiş. Hemen kırmızı kalemle başlıyoruz. Şimdi çıkarma var. dörtten J'ye çıkacak, altı kalacak. Demek ki bu dört değilmiş de on dörtmüş. on dörtten o zaman ben kaçı çıkartırsam altı kalır? sekiz. O zaman J dediğimiz sekizmiş. J'yi şöyle sekiz aldık. Şimdi buna ne dedik? Bu eldeli yandan almış bir tane. O zaman bu e, ne olmuş? Burası dört, iki. Tersten gidelim ya. iki, dört daha altı. Bir de elde vermiş. O zaman bu önceden yediymiş diye yorum yapabiliriz. E, tamam tersten gidelim. Daha mantıklı geldi bana. Şurası I'ydı. E, iki. O zaman I burada üç olacak. Bak şimdi H burada yedi çıktı. I burada üç çıktı. I ya da I neyse artık soruda. Tam ben orayı okuyamadım. E, sonrasında devam ediyorum. Şimdi burası e, şu G'ydi. Tamam mı? Burada G. Şu alttaki dokuz. üç, dokuz daha on iki. E, değil mi? on iki, on ikinin ikisi elde var. bir, bir yedi eklemiş sekiz. Aynen. O zaman G dediğimiz harf de ikiymiş burada. Ve geldik sonuncuya. E, ne yaptık? Şurada ne yaptık? C şıkkında ne yaptık? Tersten gittik. Yani şuradakiyle şuradakini toplayıp şuraya ulaştık. Aklımızda bulunsun. Şimdi burada sonuncuya geldik. K bir dört L dokuz işte üç M sıfır sekiz N topladık.
dört, bir, P, iki, dört. O mantıkla gidelim. Tersten gidelim. Toplama mantığı. Şey, toplama değil bu. Çıkarma zaten. Ee, işlem çıkarma. Gözümden kaçmış. Şimdi bunu hemen ne yapıyoruz? Tersten gidelim, toplayalım. Şimdi dört ile neyi toplarsam dokuz olur? beş. Demek ki n'yi beş alacağız. O zaman iki ile de sekizi topladım on. onun sıfırı elde var bir. Tamam mı? Şimdi sıfır ile biri topladım. Ee, ne oldu? bir oldu. Ama burası dört. O zaman P de burada üç olacak. Şu L'ye biz sıfır dedik. P'ye biz üç dedik. Çünkü elde ile üçü topladığımda burası dört olsun. Okey, bu da tamam. Eldemiz yok daha. Bak bir iken M ile toplamış bir demiş. Demek ki M sayımız da burada sıfır olacak. Yine eldemiz yok. dört ile üçü topladığımızda da yedi olması lazım. Demek ki K sayımız da burada yedi olarak karşımıza çıkmış oldu. Tekrar tekrar söylüyorum. dört ile beşi topladım dokuz. iki ile sekizi topladım onun sıfırı. Elde ile burayı üçünü topladım dört. bir ile sıfırı topladım. Ee, ne oldu? bir. dört ile üçü topladım yedi. Bu şekilde toplamayla elde ettik bu sorumuzu da. Şimdi karşımızda üç tane problem var. Ee, doğal sayılarla toplama çıkarma problemi. Hemen bakalım. Birinci soruda demiş ki bir çocuk giyim mağazasında bir yılda sıfır üç yaş aralığındakiler için beş bin iki yüz kırk, üç altı yaş aralığındakiler için bu kadar, bunlar için bu kadar ürün satılmış. Bir yılda satılan toplam ürün. O üçünü birden toplayacağız. Birinci soruyu çözmek için nereye yapalım? Şöyle yanına doğru yazayım. Ee, beş bin iki yüz kırkı ne yapacakmışız? on iki bin beş yüz yetmiş bir ve on yedi bin üç yüz kırk yedi ile toplayacakmışız. Şimdi burada toplama işlemini gerçekleştirirken hızlıca toplayalım. bir yedi daha. Ne olacak? sekiz, sıfır yazıyordum az daha. dört yedi daha on bir, dört daha on beşin beşi elde var, bir yukarı yazdık. bir iki daha üç, beş daha sekiz, üç daha on birin biri elde var bir, bir beş daha altı, iki daha sekiz, yedi daha on beşin beşi elde var bir, bir, bir daha iki, bir daha üç, yani otuz beş bin yüz elli sekiz adet ürün satılmış. İkinci soruya geldim. Bir çiftçi bu kadar üzümün bu kadarına pekmez, bu kadarına sirke yapmış. Geriye ne kalmıştır diyor. Peş peşe iki tane çıkarma işlemi yapacağız. Şurada birinciyi gerçekleştirelim. E, ya da şöyle de yapabiliriz. Bu pekmezle sirkeyi toplayıp komple çıkarabiliriz. Gelin öyle yapalım. altı bin beş yüz altı bin beş yüz yirmi dört e, sirke ile yedi yüz on beş pekmezi önce bir toplayalım bakalım. E, ne kadar e, ne yapmış? Ürün çıkarmış ortaya. dört beş daha dokuz elde yok. Burası da üç etti, elde yok. Burası on ikinin ikisi elde var bir. biri de altıya ekledik yedi. yedi bin iki yüz otuz dokuz neymiş bu? Kilogram e, ürün çıkmış ortaya. Bizim mevcudumuz neydi? on sekiz bin beş yüz altmış iki idi. Neyi çıkaracağız? yedi bin iki yüz otuz dokuz kilogramı çıkaracağız. Dikkatli bir şekilde eldelere dikkat ederek. Şimdi ikiden dokuz çıkmak. Yandan aldık eldemizi. Burası oldu beş. Burası da oldu on iki. on ikiden dokuz çıktı üç. Burayı hallettik. beşten üç çıktı iki. Burayı da hallettik. beşten iki çıktı üç. Süper. Burayı da güzel hallettik. sekizden yedi çıktı bir. biri de aynen ekledik. O zaman on bir bin üç yüz yirmi üç ne bu? Kilogram. Kilogram bizim e, ne kalmış? Üzüm kalmış geriye. Ve geldik problemdeki üçüncü probleme. Bir fabrikada sadece kırmızı ve siyah renkli tabaklar varmış. Kırmızı tabağın üretildiği günde toplam bu kadar tabak üretildiğine göre kaç tane siyah? Kalanı da siyah olacak. O zaman yirmi bir bin üç yüz yetmiş sekizden ne yapmam lazım benim? E, on iki bin e, kaç? sekiz yüz elli dördü dikkatli bir şekilde çıkarmam gerekiyor. Şimdi burada sekizden dört çıktı. dört kaldı. yediden beş çıktı, iki kaldı. üçten sekiz çıkmaz. Vay, buradan alacağız. Burası sıfır oldu. Burası on üç oldu. on üçten sekiz çıktı. beş kaldı. sıfırdan iki çıkmaz. Burası bir oldu. Burası on oldu. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. birden bir sıfır. Demek ki sekiz bin beş yüz yirmi dört tane de siyah tabaktı değil mi? Aynen. Siyah tabak üretilmiş o gün. Evet ve sizlerle birlikte birinci bölümü tamamladık. Yani kağıt üzerinde toplama ve çıkarmayı. Şimdi zihinden toplama ve çıkarma etkinliği yapıp konuyu bitiriyoruz. İlk etkinliğimizde bize demiş ki iki basamaklı doğal sayıları onlar basamağına, üç basamaklı doğal sayıları yüzleri, dört basamakları da binler basamağına yuvarlayınız demiş. Zihinden toplama yaparken çünkü bazen sadece basamaklar üzerinden, yani büyük basamaktan küçük basamağa göre toplama yapacağız, çıkarma yapacağız. O yüzden önce bir yuvarlamaya hakim olalım. Şimdi öncelikle iki basamakları onlar basamağına yuvarlayacağız. Şimdi bu kırk iki sayısı bize verilmiş. kırk iki sayısı kime daha yakın? elliye mi daha yakın? kırka mı daha yakın? kırka daha yakın olduğu için kırka yuvarladım. yetmiş beş sayısı tabii ki de seksene daha yakın. seksen sekiz sayısı da doksana daha yakın. Burası finito. altı yüz on yediyi ne demişti? üç basamakları yüzler basamağına, yani altı yüze daha yakın olduğu için altı yüz dedik. beş yüz üçü beş yüz dedik. dokuz yüz elli iki elli sınırını aşmış. elli de olsa sınır, kırk dokuzda sınır değil ama ellide sınır olduğu için bu da dokuz yüz elli iki ne olacak? dokuz yüz değil bine doğru yuvarlanacak.
Geldik burayı, bunları da dört basamaklı binler basamağına. Hemen binler basamağının yanındaki sayıya bakıyorum. Yani üç. üç beşten küçük olduğu için ne olacak? bine daha yakın bu. üç bin yedi yüz bu dört bine daha yakın ve altı bin beş yüz de yedi bine daha yakın ve birinci bölümü tamamladık. Ve sıradaki etkinliğimizde diyor ki zihinden yaparak diyor kullandığınız yöntem yazın. Şimdi zihinden yaparken önce büyük basamaklar toplanır. Ne demek istiyorum? Şimdi burası yetmiş iki. Önce yetmiş ikiye ben elliyi eklerim zihnimde. Ee, burası olur yedi beş daha on iki olduğu için yüz yirmi iki. Sonra da kalan yüz yirmi ikiye ben ellinin sekizini eklerim ve burası da olur yüz otuz. Demek ki bunun zihinden toplam sonucu yüz otuzmuş. Şimdi çıkarma işleminde de aynı. Şimdi kırk üçten önce yirmiyi düşersem yirmi üç olur. Sonra yirmi üçten de yediyi düşeceğim. yediyi parçalayarak da düşebilirim. Şöyle yapalım, bakın zihnimden yapacağım işlem şu. Önce kırk üçten yirmiliyi düşüyorum. iki tane onluk düştüm. yirmi üç kaldı. Şimdi yirmi üçten bana yediyi çıkar diyor. Şey yirmi yedi yazdım pardon. yirmi üçten yediyi çıkar diyor ya bana. Ben bunu yediyi ne yaparım? Önce üçünden üçü yok edeceğim. yediyi üç ve dördün toplamı olduğu için içinden üçü yok edersem yani burası yirmiden dördü çıkarmam gibi oluyor. Yani buranın cevabı da on altı olmuş oluyor görüldüğü üzere. Toplama yine basit. Önce onluklar sonra birlikler. E, otuz iki sayımız otuz iki. Önce elli ekledim. elli ekledim, ne oldu? otuz ikiye önce elli ekledim. Sana oldu seksen iki. seksen ikiye de artık birliği ekledim. Sana oldu burası seksen beş ve bu etkinliği de tamamladık. Evet, sıradaki etkinliğimizde demiş ki aşağıdaki soruları cevaplayınız işleme göre. Yukarıda verilen işlemin sonucunu sayıları en yakın diyor. Sayıları en yakın binliğe yuvarlayarak tahmin ediniz. Şimdi en yakın binliğe yuvarlarsam beş bin üç yüz yirmi yedi ne olacak? beş bin olacak. Şöyle altına yapalım. beş bin olacak. üç bin sekiz yüz de dört bin olacak. Tahmin ettim o zaman yaklaşık olarak dokuz bin diyorum. B şıkkına geldiğimde en yakın yüzlüğe yuvarlayın demiş. Yani beş bin üç yüz olacak bu birincisi. Diğeri de üç bin sekiz yüzdü. Yanındaki bir olduğu için üç bin sekiz yüz kalacak gerçekten. Buraya toplarsam beş üç daha sekiz, dokuz bin yüz olarak da burayı tahmin ettim. Sayıları en yakın onluğa yuvarlayın demiş. Onluğa göre yani iki ve bire göre yorum yapacağız. Yani bir yanındaki sayılara bakıyorum. O zaman beş bin üç yüz yirmi yedi otuza daha yakın olduğu için otuz yaptım. Artı on altı da ne oluyor? yirmiye daha yakın olduğu için üç bin sekiz yüz yirmi yaptım. O zaman e, ne olmuş oldu? Şöyle toplayalım. Şimdi sıfır sıfır üç iki daha beş üç on bir bir elde var bir beş üç daha sekiz dokuz bin yüz elli sonucuna ulaşmış oldum.
Yapılan tahminlerden hangisinin sonucu gerçek sonuca daha yakın olduğunu belirleyiniz. Gerçek sonucu da toplayacak olursak e, neydi? beş bin üç yüz yirmi yedi ile altı altı toplayalım. üç bin sekiz yüz on altı. Toplayalım hemen. yedi altı daha on üçün üçü elde var bir. iki bir daha üç, bir de elde dört. üç sekiz daha on birin biri elde var bir. beş üç daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz bin yüz kırk üç ve görmüş olduğunuz gibi hangisi oldu? En yakın onluğa yuvarladığımız sonucumuza daha yakın olan olarak karşımıza çıkmış oldu. Ve geldik son etkinliğimize, videomuzun son etkinliğine. Şimdi demiş ki aşağıda zihinden yapılışı verilen işlemleri yazınız. Bakın ne yapmış? Önce onlukları toplamış doksan, birlikleri toplamış dokuz, toplamış doksan dokuz. Yani aslında burada kırk yedi ile neyi toplamış? elli ikiyi toplamış ve cevabı doksan dokuz bulmuş. Şimdi buraya geldiğimde doksan altıdan önce kırkı çıkarmış, sonra üçü çıkarmış. Yani burada aslında doksan altıdan kırk üç sayısını çıkarmış ve cevabı elli üç bulmuş. Yani bize bu işlemi soruyor. Şimdi buraya bakıyorum, gene çıkarma işlemi on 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 parçalayarak gitmiş. yetmiş sekizden kimi çıkarmak istemiş? on, yirmi, otuz beş de buradan otuz beşi çıkarmak istemiş ama bunu parçalayarak gitmiş ve sonucu kırk üç olarak bulmuş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yeni gelen arkadaşlarımız içerik takip için abone olabilirsiniz. Bir başka videoda bir başka faydalı içerikle buluşmak üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.